Hürriyet nokta com nokta tr yayınından herkese merhaba. Ben Ömür Kurt. Bugün Hürriyet Gazetesi İzmir temsilcisi Deniz Sipahi yayın konuğumuz olacak. Kendisi Çin aşısı yaptırdı. E, hoş geldiniz Deniz Bey.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Öncelikle bizimle tecrübelerinizi paylaşır mısınız? Ne hissettiniz, neler oldu, nasıl bir tecrübe bu?
Tabii pandemi sürecinde e, çok haber yaptık ve dolayısıyla e, bütün araştırmaları takip ettik. İzmir'de de hem Ege Üniversitesi hem de Tepecik e, Uygulama Araştırma Merkezi'nde birçok bilim insanıyla zaman zaman bir araya geldik. Ve e, süreçleri hep takip ettim gazeteci olarak. Tepecik e, Hastanesi'nin e, enfeksiyonun başındaki Şükran Köse e, hocamız e, bir gün aradı ve dedi ki e, topluma örnek olman lazım. E, bu aşı çalışmasında yer almak ister misin? Seve seve e, kabul ettim. Çünkü ben çok genç yaştan itibaren sivil toplum örgütlerinde hep e, üye oldum, e, öncü rol üstlendim. Dolayısıyla e, bu pandemi sürecinin de bitmesi için aşıların e, zorunlu olduğunu düşünüyorum. E, gittim hastaneye. E, bir aşama, e, iki aşamadan geçiyorsunuz. E, önce size bir P C R testi yapıyorlar. Sonra bir antikor testi e, uyguluyorlar. Ve bazı sorular soruluyor. O sorulara e, verdiğiniz cevaba göre e, bu faz üç çalışmasında uygun olup olmadığınızı e, denetliyorlar. E, iki gün sonra beni aradılar. Uygun olduğumu ve e, aşı için e, beklediklerini söylediler. Ben de geçen Perşembe günü e, hastaneye gittim. Şükran e, hocamız e, bizzat kendisi vurdu e, aşıyı ve üzerinden de beş gün geçti.
Çin aşısı vuruldunuz. Çin aşısı ile ilgili aslında ilk aşı olanlardan da bir tanesisiniz. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi şu anda? Herhangi bir yan etki oldu mu veya beklenmeyen bir durumla karşılaştınız mı?
Valla beşinci günündeyim. E, bir yan etki hissetmedim. Şunu da söylemem lazım. Ben bugüne kadar ne grip aşısı oldum ne de zatürre aşısı oldum. Yani kendime iyi bakmaya çalışan, spor yapan, iyi beslenmeye çalışan birisiyim. Ee, kış aylarında da kendimi iyi koruduğumu düşünüyorum. O yüzden grip aşısı bugüne kadar olmamıştım. Ama bu dönem e, çok farklı bir dönem. Çünkü e, dünyayı etkileyen bir e, salgınla karşı karşıyayız. Dolayısıyla aşı olmadan ve nüfusun yüzde altmışı yetmişi aşılanmadan ya da bağışıklık kazanmadan bu salgın bitmeyecek. Dolayısıyla aşıya ben böyle bakıyorum. O yüzden e, Gönüllü olarak ve seve seve e, bu çalışmalara e, katıldım ve çok da mutluyum bu e, katıldığıma dair.
Son zamanlarda biliyorsunuz aşı karşıtlığıyla ilgili de pek çok e, duyum alıyoruz. Maalesef sosyal medyada yapılan yayınlar insanları etkilemeye başladı veya bazı anketler düzenleniyor ve insanlar aşıdan korkuyorlar veya aşı olmayacaklarını söylüyorlar. Halbuki tarih boyunca aşılar pek çok hastalığın yeryüzünden silinmesini sağlamış ve e, pandemiyi de bitirecek şeyin aşı olduğu konusunda bütün bilim insanları hemfikir. Siz bu konuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Ne, neler yapmak lazım?
E, ben de anketleri izliyorum. E, birçok e, anketi de okuyorum. E, şimdi tabii insanları da anlamak lazım. Anketlerde yüzde altmış sekiz yetmiş gibi e, insanların aşı olabileceğini gösteren veriler var. Bu aslında e, düşük bir rakam değil. E, çünkü bu e, geri kalan e, yüzde otuzda e, anlaşılıyor ki onlar da grip aşısı olmamışlar, zatürre aşısı olmamışlar. İnsanları ikna etmemiz lazım. Yani bu salgının benim gibi, yani ben de bugüne kadar dediğim gibi aşı olmamıştım. E, ama bu salgının e, bitebilmesi için, yeniden eski hayatımıza dönebilmemiz için tek çare bana göre aşı. O yüzden e, kampanyalarla e, insanlara bunu anlatmamız lazım. O yüzden ben aslında e, bir aşı gönüllüsü oldum. E, ve gittim e, bir toplum önderi olarak, bir gazeteci olarak e, gittim bu P A S çalışmasında görev aldım. Ve bunu kendi köşemde yazdım ve bütün e, dostlarıma e, sosyal medya aracılığıyla da anlatmaya çalışıyorum. Yani benim gibi e, toplumun önünde, kamuoyunun önünde olan insanlar bence e, bu deneyimlerini e, anlatmalılar ve aşı konusunda toplumu ikna etmemiz lazım.
Şimdi Deniz Bey, siz e, şu anda bir kere aşı oldunuz. İkinci aşıyı ne zaman olacaksınız peki?
Şimdi e, biliyorsunuz bu iki etaplı bir e, aşı çalışması. E, birincisinden on dört gün sonra e, aşı olacağım. E, yedi Ocak e, günü ikinci aşıyı olacağım. Tabii e, bu çalışmaya katılırken şunu da baştan kabul ettim. E, üçte bir oranında bir plasebo e, veriliyor. Yani serum e, aşılanıyor. E, bu bana denk gelmiş olabilir. Eğer aşı değil plasebo ise e, hastanenin uygun göreceği e, bir tarihte ve ilk e, aşamada aşı e, bana uygulanacak. Dolayısıyla e, bunun bence bir önemi yok. Yani plasebo ya da aşı, ama ben bu çalışmaya katıldığımdan dolayı son derece mutluyum.
Ve toplumun e, bilinçlenmesi, e, farkındalık yaratması açısından dediğim gibi e, bizim gibi insanların öncü olmasını istiyorum.
Siz aslında gönüllü denek oldunuz. Plasebo mu verildi, aşı mı verildi bunu bilmiyorsunuz. Önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak diyorsunuz. Ama plasebo olsa bile sonrasında zaten aşılama çalışması gerçekleştirilecek. Deniz Bey, çok teşekkürler. Hem e, katkı sağladığınız için hem de aşı konusunda farkındalık yarattığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.